Merhaba arkadaşlar. Bugün gene uzun bir turdayız. Güzel, zevkli bir tur olacak inşallah. Şimdi ısınmamızı yapıyoruz. Sinan abi var bu sefer. <laughs> Esin yok bu sefer, Sinan abi var. <laughs> Bayağı keyifli olacak inşallah. Bugün biraz trek ağırlıklıyız. Bahçeköy'de buluştuk. Bahçeköy trekte. Oradan da arabalara atladık. Çatalca Kestaneli'ye geldik. Şimdi bir ısınma, ısınma yapıyoruz otuz kilometrelik.
otuz kilometre ısınma yapacağız. Sonra orman.
Aynen. Ondan sonra tekrar bu arabaların oraya geleceğiz. Oradan Ormanlı'ya gideceğiz. Biraz çok öyle şeyli bir tur olmayacak bu. Zaten benim bugün performans değil, hafif bir antrenmanım vardı.
Performans
Biraz uzun olacak ama hafif hafif böyle gezeceğiz buralarda. Keyifli olacak yani.
parkur buluyoruz.
Aynen öyle. Evet, hadi devam şimdi. Evet arkadaşlar. Bu yollar süper. Neden süper? İnişli çıkışlı yollar. Böyle hafif tırmanıyorsun, sonra bayağı rahat bir iniyorsun. Orada inişte de dinleniyorsun. Bu Tekirdağ tarafı hep böyle zaten. Şimdi orman tarafına gideceğiz. Orada da güzel yokuşlar var. Dediğim gibi bu yollar çok güzel. Bakın böyle. İnişli çıkışlı. Şu anda rüzgar var ama biraz. Ben biraz hızlı çıkmışım. Burası ormanlı yolu işte. Tabii Kartepe'den sonra biraz hafif bir tırmanış. Ama burada işte güzelliği, bir çıkıyorsun bir iniyorsun. Bir çıkıyorsun bir iniyorsun. Dinleniyorsun yani. Öyle Kartepe gibi full çıkış yok. Harbiden çok keyifli ortamlar yani. Ha bu arada ben sadece bisiklet antrenmanı yapmıyorum arkadaşlar. Yüzme, koşu da yapıyorum da. Koşuyu ara sıra koyuyorum ama yüzmeyi ne yapayım şimdi havuza koyup da bir saat onu mu çekeyim?
Yavaş geçecek falan diyorduk da biz böyle üç kişi biraz koptuk gruptan. Şimdi biraz yavaşladık, onları bekliyoruz çünkü yolda bilmiyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi. Ormanlıya girerken bir kahvede bir mola. Evet, M T B olmayınca böyle arkadaşlar. Riske gerek yok. Evet arkadaşlar, ormanlı Miami. Bayağı plaj böyle.
Denize girenler de var.
Bugün tabii biraz rüzgarlı ve şey olduğu için deniz biraz çılgın. Ufak bir lastik patlaması olayı. Şimdi devam.
Yemeğimizi yedik. Süper bir yer. Köyde böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi yine yavaş yavaş toplanıp gidiyoruz. İşte aşağı uğradık falan filan derken altmış yedi kilometrede buraya geldik. Şimdi bir kırk kilometremiz kaldı. Arkadaşlar, evet, bir sürüşün daha sonuna geldik.
Evet, evet, işte.
Ee, nasıldı? <laughs> Biraz yokuştu.
Hiç yorulmadık.
Evet arkadaşlar ve bitirdik. Strava verisi doksan sekiz falan gösteriyor. Arada basmayı unutmuşum ama yüz dokuz nokta beş kilometrelik bir etap burası. Bayağı güzel yokuşlar var. İnişli çıkışlı bir yer. Biz biraz mola da verdik, şey de yaptık. Biraz şey oldu. Öyle tam full gitmedik. Ama keyifliydi. Biraz sıcağa kaldık o yüzden de. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Artık yarın görüşmek üzere. Hadi bay bay. Orada yine bol sıvı almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü en az bir litre, bir buçuk litre suyla yukarı çıkıyoruz zaten. Biz bunu içtikçe ağırlığımız yavaşlıyor ve bizim işimize yarıyor. Bisikletin durması, üzerinde durması bizim hiçbir şekilde işimize yaramayacak. Yani yukarı çıkana kadar bunları bitirmekte fayda var. Çünkü gerçekten bayağı terliyorum.